ikiye geçtik. Yanlışlıkla kapattım yanlışlıkla. Özür dilerim arkadaşlar.
T D M şampiyonu. Evet. Bilmiyorum sen.
Şimdi neredesin bak sövüyorsun. Sövdün şimdi sen neredesin? Bak gözükmüyor kral. Kral bekle bekle. Şöyle A V M'yi alır bana verir ya. Nerede? Bak yok bak yok kun. Yok arkadaşlar. Amına. Sövdürecek. On dört'ü alayım. Gerçek gerçekçi gibi oynuyor. Buraya ya. Bak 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 gözükmüyor arkadaşlar. Yok yok. Hile açmış. Bunda hile yok ki. Keşke olsa da. Arkadaşlar gözükmedi. Hile. Hile. Banlıyorum arkadaşlar. Kral.
Efendim. Efendim.
Efendim. Efendim.
Kral. Sen bana şey, sen hile mi açtın? Kral. Hile mi açtın kral ya?
Yo neresi?
Yo neresi?
Böyle görünme değil.
Tamam hadi devam.
Tamam hadi devam.
Hadi yat aşağı.
Gidelim.
Gidelim.
Pardon abi yanlışlıkla dedim. Kayma şeyini aç kral. Abi abi abi.
Sen sana mı?
Abi bekle. Şu bulamıyorum şunu ya. Nerede bu arkadaşlar? Bulamıyorum arkadaşlar.
Of of bulamıyorum ya. Abi sen bilmiyor musun? Arkadaşlar ee, bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bilmiyorum. What? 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 Yok. Arkadaşlar yok. Canım bir arkadaşlar. Ya kral vurma ya. Or Söveceğim. Şaka şaka. Sakızını sıçıyorum. Ölsene! Oru. Kral gel gel. O, vurmayacağım seni. Neredesin? Adam pro ya. Adam bak bak bunu hiç kimse yenemiyor. Bak yenemiyor ama bak ben yedi kilo aldım. I D'sini göstereyim arkadaşlar isterseniz. Arkadaşlar. Şaka. Sakızını çiğniyorum. Daha hassasiyetini isteyebilirsiniz. Nereden bakılıyordu bu ya? Hassasiyet var dersiniz. Hassasiyetini onun hassasiyetini veririm arkadaşlar. I D'si bu arkadaşlar, bekleyin. U I T elli iki on yedi seksen iki on yedi otuz otuz üç beş.